Ay, dünyanın uydusudur. Yani dünya güneş etrafında dönerken daha küçük bir gezegen olan Ay da dünyanın etrafında döner. Bu dönüş ortalama yirmi sekiz yirmi dokuz günde tamamlanır. Dünyanın güneş etrafında bir dönüşüne karşılık olarak Ay, dünya çevresinde yaklaşık on üç kez dönmüş olur. Ayın yeryüzü üzerindeki çekim etkileri çok kuvvetlidir. Bunu en fazla gelgit yani medcezir olarak bilinen olay sırasında deneyimleriz. Ay, astrolojide dişi bir öğedir. Negatif ve alıcı özellikler gösterir. Bu nedenle duygularımızı, içgüdüsel tepkilerimizi ve bilinçaltımızı yönetir. Ay aynı zamanda bu yaşamda yanımızdan geç-, getir-, getirdiğimiz geçmiş yaşam duygusunu da temsil eder. Küçükken, çocukluk döneminde anneyle olan ilişkilerimiz sayesinde oluşmuş tüm koşullanmalar, alışkanlıklarla da şekillenir. Duygusal ihtiyaçlarımızın nasıl karşılandığı, bizim beslenme ve bakımımızla ilgilenen kişi, daha doğrusu annemizi nasıl algıladığımız ay tarafından anlatılır. Bunların hepsi bizim kişisel bilinçaltımıza bir şekilde kaydolmuştur. Daha sonra yaşamımızda tüm içgüdüsel olarak dışarıya yansıttığımız tepkilerin de kökenini oluşturur. Ayın bulunduğu burç, kişinin bilinçaltındaki varoluş, duygusal ihtiyaçlarını, yaşama ve çevresine nasıl tepki verdiğini, duygularını nasıl deneyimlediğini, kendini nasıl mutlu hissettiğini anlatır. Ayın bulunduğu evse kendimizi en fazla güvende hissettiğimiz, duygusal alışverişler yaşadığımız yaşam alanıdır. Ayın diğer gezegenlerle yaptığı açılarsa, duygu ve alışkanlıklarımızı deneyimleme, kullanma, başkalarına tepki verme ve duygusal ihtiyaçlarımızı giderme konularındaki tavırlarımızı ve karşılaştığımız dış etkileri belirler. Ayın burçlardaki ve evlerdeki etkilerini anlatmaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz